Selamun Aleyküm. Bugün Mescid-i Aksa'ya Hadid Kapısı'ndan içeri gireceğiz. Hadid Kapısı Mescid-i Aksa'nın batı revakındaki üçüncü kapı.
باب الحديد.
Hadid demir demek. Bu kapı Memlüklüler döneminden kalan medreselere açılıyor ve yine Memlüklüler döneminden kalan Ribatel Kürt var burada. Ribatel Kürt, Mescid-i Aksa'ya gelen Müslümanları konaklatmak, ağırlamak için kullanılmış. Günümüzde de Mescid-i Aksa'ya gelen Müslümanlar, Kudüs halkı Mescid-i Aksa'daki murabıtlar tarafından ağırlanma noktasında son derece hassas bir şekilde devam etmekte. Allah hepsinden razı olsun. Hadid Kapısı'nın hemen karşısında Hadid Kapısı namazgahı var. Hadid Kapısı'ndan Kubbetüs Sahra'ya yürüdüğümüz zaman Kubbetüs Sahra'nın kuzeybatı revakı merdivenlerinden çıkıyoruz. Karşımızda gördüğümüz kubbe Memlükler döneminden kalma bir kubbe. Merdivenlerden çıktığımızda karşımızda görünen kubbenin ismi Ruhlar Kubbesi. Bu kubbede Filistinliler Allah'ın veli kullarının ruhlarının burada buluştuğunu düşünüyorlar. Mescid-i Aksa'daki her bir yapı temsili, sembolik. İçerisindeki bütün yapılar Mescid-i Aksa'nın mukaddesatını düşünerek yapılmış. Yani bizim için mukaddes olan her zaman söylediğimiz gibi alanın kendisi. Mescid-i Aksa'nın içerisindeki kubbelerden bir diğer önemli kubbe hemen arkamızda gördüğümüz Hızır Kubbesi. Bu kubbenin altında da Hızır Aleyhisselam'ın buluştuğunu düşünüyorlar. Hızır Aleyhisselam'ın buluşma noktası olduğunu düşünüyorlar bu kubbenin. Cuma günleri bu kubbenin etrafında toplanıp dua edilip Yasin-i Şerifler okunuyormuş. Elbette ki bu yapıda yine sembolik. İlerlediğimiz zaman sağımızda gördüğümüz bina günümüzde Mescid-i Aksa'nın İmar Komisyonu olarak kullanılıyor. İmar merkezi burası. İslam Bey Halveti. Zamanında burada dervişler toplanarak her gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhuna Yasin-i Şerif okurlarmış. Allah hepsinden razı olsun. Bizleri de Mescid-i Aksa'nın içerisindeki mukaddesatın kıymetini bilerek Mescid-i Aksa'da ribat tutan Müslümanlardan eylesin. Bugünkü anlatımın da sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.